Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizin de başlıkta görmüş olduğunuz gibi Aras'a kinetik kum yapacağız. Sadece 4 malzeme ile yapımı oldukça basit, yanınızda bir büyükle beraber yapabileceğiniz, eğlenceli vakit geçirebileceğiniz bir etkinlik yapıyoruz. Malzemelerimizi yavaş yavaş sayalım. 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı ince bulgur, 1 su bardağından biraz az un, yarım çay bardağı sıvı yağ kullanarak kinetik kumumuzu yapacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle 1 su bardağı irmiğimizi kabımızın içine döküyoruz. Ardından 1 su bardağı bulgurumuzu da ekliyoruz. Bunları güzelce karıştırdıktan sonra unumuzu ekleyeceğiz. Unumuzu ekliyoruz. Unumuzu da karıştırıyoruz iyice. Evet arkadaşlar, kinetik kumumuz böyle oldu. Ben sıvı yağ eklediğim kısmı eklemeyi unuttum videoya. Yalnız gıda boyası koymak isterseniz koyabilirsiniz. Ben pek tavsiye etmiyorum. Böyle hem plaj kumu gibi oluyor. Kumdan kaleler yapabiliyor kolay kolay. Hem kinetik kum gibi alaşımlı bir şekilde oynayabiliyor. Gayet güzel oldu. Şimdi hep beraber Aras'ın tepkisini görmeye gidelim. Ben kinetik kumu böyle bir geniş bir tepsinin içine koydum. Daha rahat oynayabilmesi için, daha iyi şekil verebilmesi için. Çok güzel oldu değil mi anneciğim? Beğendin mi? Beğendin mi? Böyle saatlerce uğraşarak şekiller yapabiliyor, yapıyor.
Arkadaşlar, videomuzu izleyip beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.